Merhaba, bugün Skyblock'un 5. bölümündeyiz, evet. 5. bölümdeyiz. Ve artık oyunun sesi geliyor. En son Nether'a gidecektik ama ben sonra vazgeçtim. En son Nether'a gidecektik. Ama ben vazgeçtim Nether'a gitmekten. Biraz ada falan keşfedelim daha. Blaze'yi öldürecek konumda değiliz. Biraz ada keşfedelim. Keşfetmediğimiz bir sürü ada var. Şöyle görüş mesafesini bir 48 yapalım. Keşfetmediğimiz ne var? Şu buzlu adayı keşfetmedik mi mesela? O buzlu adaya gidelim biz. Hadi o buzlu adaya gidelim. Bu keşfetmediğimiz bir sürü adayı keşfetmek istiyorum. Çünkü Skyblock bitirmemize az kaldı galiba ya. Yani bir 10. bölüme falan biter herhalde ya da 9'a. End'i değiştirmiş midir acaba ya? End'i değiştirmesine gerek yok aslında ama onlar kar bile oyun. End'i değiştirmesine pek bir gerek yok. End zaten ada ada uzay boşluğu falan filan ama belki End'i de değiştirmiştir. Şimdi biz bu buzlu adaya neden geldik acaba? Buzlu adada hiçbir şey yoktur. Abi Minecraft'ta şu buzların içinde bazı kalıntılar falan olsa, ne bileyim. Bazı buzların içinde demir falan olsa çok güzel olmaz mıydı? Bak orada da bir ada var. Hadi kazalım. Lan küreğim kırıldı. Mesela neyi kazalım? Şuradan kazalım mesela. Altını kazmaya da korkuyorum ama. Olsun, yapacak bir şey yok. Aha lan oğlum. Patla. Oha, bu ne lan? Lan yeter. Aha spawner. Zombi spawner mu? Yok, iskelet spawner. Kır abi. Demir. Güzel. Müzik diski güzel. Güzel güzel. Ne bu? İpeksi dokunuş. Oha süper. İsim etiketi. Keskinlik 3. Oo, kılıcıma basayım bunu. Elmas kılıç yapınca basayım tabi. Neyse, bu adayı keşfetmiş bulunduk. Şimdi burada ne var? Şeyler var, ben burada kazayım. Da ağaç niye taşın üstünde, neyse. Ateş sesi geliyor lan. Oha tuğla var. Bir dakika. Bu ne lan? Koordinat mı lan bu? 55. Oğlum bu ne? Dur ben bunun SS'ini alayım. Koordinatları vermiş ama ortadakini yani Y'yi vermemiş. Sadece ne vermiş? Oğlum bu ne? Ayin falan mı yapıyorsunuz ya burada? Ben buraya ineceğim.
Şimdi evet gece oluyor lan. Lan ne oluyor? Lan yuh! Ha, ha. Ya abi ne oldu burada ya? Acaba şimdi hangi adayı keşfetsek? Hadi çölün altına inelim ya. Biz bunu bulmadık mı lan? Vallahi bulmamışız. Ay örümcek bu kız. Sonradan falan mı düşmüş okullar? Delmi bir güç. Güç. Güzel. Çölü çok hızlı keşfettik ya. Oğlum iki tane aynı müzik diski var. Bu ikisi de 13. Bunları salla o zaman. İpler önemli. Ekmek de önemli. Tamam. Yosunlu biyomunda bir şey bulamamıştık. Köy biyomuna hiç gitmiyoruz artık ya. Köy biyomuna bir gidelim. Oradaki köylü yaşıyor mu acaba? Burada koyun çiftliği de var. Aa sen yaşıyorsun. Ama hadi burayı da kazalım. Hadi kazalım şuradan şöyle. Blok blok sesler geliyor. Oha aksolot. Aksolotlar var. İyi bu aksolotları alırız hacı. Ben senin sandığına çöplerimi boşaltayım ya. Senin yatakları alayım ben hacı. Şimdi bu ne lan? Ne saklıyorsun lan? Ne saklıyorsun burada? Dur bakayım. Az önceki tuğlalı yer mi? Ya, bulmadı. Bu ne demek ya? Bu ne demek? Dur. Ben videodan sonra bunun çevirisine bakarım çünkü benim İngilizcem yok. Az önceki tuğlalı yer mi bu? Bakayım. Evet orası. Seni de kurtaralım gel. Sen çıkabiliyor musun? Çıkamıyorum. Seni çıkarıyorum dur. Çıkma. Sen burada kalacaksın abi. Bak adamı hapsetmişim. Sen burada duracaksın. Gelsene bak yukarıda, bak burada iş var. Bak bu da senin yeni işin. Heh, aferin. Ah bu da senin yatağın. Yeni yatağın. Aa, bak buraya da eşya bıraktım, sen yaşarsın öyle. Lan oha! Patla.
Şimdi şu ormana gidelim biz. Ormana da oradan gidiyoruz. Elitram olsaydı şuradan şuraya uçsaydım direkt. Hatta da buradan oraya yol yapalım. Ay, ölüyordum lan. Ha, inek seni keseceğim ya. Hadi buradan inelim de yaratık sesleri geliyor ya. Patla. Oğlum cadı sesi miydi lan? Evet, cadı sesi. Madenlerin hepsini topla. Lan orada elmas var mı lan? Aha, elmas. Keşke sana saldırmasaydım. Şuradaki lapisleri de alalım. Sen orada ne yapıyorsun ya? Almadığımız bir şey kalmadı. Bayağı bir şey bulduk. Hatta biz şey yapalım. Yanımıza blok alalım. Ve Nether'a gidelim. Nether'da ruh kumu vadisinde kemikler var. Onları kıralım. Aha. Gönderine iade. Zaten birleşikmiş lan bu ya. Şu mavi ateş çok güzel ya. <clears throat> Bu kadar yeter herhalde. Çok güzel lan bu ya. Şunları da atayım hatta. Neyse hadi eve gidelim. Aha, ateş direnci iksiri var lan tek. Tamam, ateş direncini aldım. Sıkıntı yok. Bakalım abi. Lan sen kimsin ya? Lan yuh. Oğlum dur. Ben burayı da keşfedeyim. Ben burayı görmemiştim. Şu flamaları da alayım da. Ne kadar yukarı çıkalım ya. Oğlum burada hikayeler mi var lan? Bunu da çeviriden bakayım. İngilizcem yok. Bunlar tutsak galiba. Piglinleri hapsetmişler buraya. Bunu da bakayım çeviriden. Bunu da bakayım çeviriden. Oo, antik kalıntı. Güzel. Netherite yani antik kalıntı netherite oluyor. Hadi.
Saldırı acaba? Ay, iskelet kafası. Ay, yesene şunu. İskelet kafası alayım. Oha. Oğlum bura ne ya? Bunlar altında, bunlar niye altın değil? Buralardan gitmedik. Oha. Oğlum bu ne lan? Burada end portal şeyi var. Burada ağlayan obsidyen var, su var. Burada şeyli neydi? Bu var işte, içinde altın parçacıkları olan. Burada pasta var. Burada da katman kayası var. Evet. Nereye geldik biz? Oha. Oğlum ben korkmaya başladım bak. Bunlara giymedik. Aa, bir tane daha netherite. Hadi full netherite'ımız olsun var ya. Çok güzel olur. Örs. Alayım. Burayı da çevireyim ben. Neyi gösteriyor abi? Bu pusulanın gösterdiği yeri merak ediyorum ben ya. O bazalt deltasını gösteriyor. Ha, tüm biyomları gezdik. Neyse. Siz de oynayın bu Skyblock'u. Yani benden izlediğinizde her şeyi öğrendiğinizde çok güzel olur mu emin değilim ama güzel yani şu an. Burayı gösteriyor abi. Şimdi bu ne abi? Oo, Netherite. Güzel bak, bu çok güzel bu müzik. Orada ne var lan? Evet, yıkık portal varmış. Tamam. Bir tane daha Netherite'ımız olsa bir Netherite eşya yapabiliriz. Lan manzara. Ha tamam ya. Şu evde. Şuraya asayım. Oraya mı gitsek acaba? Çok uzak ama ya. Olsun ya. Hadi oraya gidelim. Ve bayağı bir yakınlaştık ya. Bu ne lan? Ama after defeat Ender Dragon. Bu oyunun son ödülü. Ve var. Sen ciddi misin lan? O Mesa adasının yakınlarında bir şey vardı. Neydi ya? Mantar biyomu vardı. Oraya gidelim. Uhu, uçuyorum ya. İlk kez Skyblock'ta havai fişekle uçuyorum. Bu adayı görmeyeli uzun zaman olmuş. Oha, ileride başka bir ada var. Çok da havai fişek harcamak istemiyorum. End portalı burada mı lan yoksa? Aha, End portalı orada. Burada bir sandık vardı. O nerede abi? Heh, şurada. Hızlı çekiş 3. Alev ve keskinlik. Güç. Güzel bir de kitap. Neyse ya. Bugünlük bu kadar. Kaç saattir video çekiyorum. Ben videoya sabah başlamıştım. Akşam oldu. Neyse. Görüşürüz.